Kebaba gel, kebaba. Geldi. Turist geziyordan selam olsun. İlk olarak abone olur, yorum yazar, tavsiye ederseniz seviniriz. Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'da konakladığımız otel Amide Otel. Gecelik üç bin lira. Böyle arka bahçe kahvaltı salonu var. Evet, kahvaltı zamanı. Meşhur kebapçı Hacı Halit.
Buyurun efendim, yemek kebap buyurun.
Kebap, kuzu tandır.
Afiyet olsun.
Bir de Erdal Bey, şu ekmekleri çok güzel. Kebaba gel, kebaba. <laughs> Meşhur dört ayaklı minare. Böyle içinden geçiyorsun, sağından solundan.
Zenginin sofrasında soytarı olacağıma halkın yanında kral olurum daha iyi.
Teşekkürler.
Bazı zatlar var kendini kral zannediyor ama Türkiye'de kraliyet yok.
Kral. Kralı da gördük.
Tek kral varsa o da benim. Bu da kendine git.
O da benim. <laughs> Tek kral varsa o da benim. Evet, şurası Keldani Kilisesi.
Tamamen tarih. Buram buram tarih kokuyor. Evet, hemen yanındaki de Ermeni Kilisesi, şu kulesinin gördüğümüz şu anda. Böyle bu caddeye aşağıda yürüyorsunuz. Evet, burası da Surp Giragos Ermeni Kilisesi. Evet, bizim şeyler de burada. Elemanlar.
Diyarbakır yolla, le Diyarbakır yolla. Koydum düştüm koluna, le koydum düştüm koluna. Bu sevdalar başına, le bu sevdalar başına. Belalem, belalem, belalem.
İyi kazanmışsın davulcu.
Ciao, ciao.
He?
Alın, alın. Le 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 Ahmet'e, Ahmet'e sen kurdane, Ahmet'e, Ahmet'e.
Surp Giragos Ermeni Kilisesi'ne geldik. Böyle bahçesinde oturma yeri var.
Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman.
Surp Giragos Ermeni Kilisesi'ndeyiz. Kitabelere göre bin beş yüz on beş bin beş yüz on sekiz yılları arasında inşa edildiği, bin sekiz yüz seksen yılında tamamen yandıktan sonra aynı yerde bin sekiz yüz seksen üç yılında yeniden yapılmış. Gotik tarzdaki beş katlı görkemli çan kulesi bin dokuz yüz on altı yılında yıktırılmış. Dört bacaklı cami vardı ya şey, ondan minaresinden uzun olduğu gerekçesiyle
Hmm.
yıktırılmış, sonra tekrar yapılmış.
Türkiye'deki tek Ermeni kilisesi diyor.
Orta Doğu'daki en büyük Ermeni kilisesi olarak geçiyor.
Hmm. O da var. Tulumba da var. Tulumba da var. Çeşme de var. Tulumba da var.
Bir de bana diyorsun ya. İnsanlar hiç görmüyor. Le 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 le. Diyarbakır. Nerede dondular acaba? Nemrut'ta mı? Evet, bu arada Nemrut Dağı gezimiz de kanalımızda olacak. <laughs> Güneydoğu Anadolu turu yapıyoruz. Gezdiğimiz yerleri çekiyoruz. Aha, kral da burada. Kral da oynuyor Erdal. E, gülüm yar yar. Gülüm yar. Kral poz vermiyor bize. <laughs> Gülüm yar. Aydın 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 gülüm yar. Aydın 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 gülüm yar. Kral gözü dönmedi ya yüzünü. <laughs> Çok kaptırmış kendini oynamaya kral. Evet. Yer gök tarih. Şöyle dönüyoruz. Arkamızda da ne var?
Marketli Kilisesi.
Acaba burada mı?
Bir de
Dört ayaklı minareli cami. Şeyh Matar Camii bin beş yüzlü yıllarda yapılmış. Akkoyunlu Padişahı Kasım Bey tarafından yapılmış. Dışarıda da bunun minaresi dört ayaklı şekilde yapılmış. Dört ayak İslam'daki dört mezhebi temsil ediyormuş.
Bu kadar.
Evet.
Keldani Kilisesi'ne geldik. Diyarbakır'da bulunan ikinci kilise.
Mar Petyun Keldani Kilisesi. Yine bu da Diyarbakır'ın Sur ilçesinde on yedinci yüzyılda inşa edilmiş. Süryani Kırımı'ndan sonra şehirdeki cemaat çok azalmış. Bugün ise Diyarbakır'daki iki etkin kilisesinden biri olan Mar Petyun Kilisesi'nin cemaati yaklaşık on aileymiş. Kilisenin papazı kalmadığından ayda bir Süryani Kilisesi'nden gelmekteymiş.
Aa, şeye bak, çok güzel. Vitraylara bak.
Şuradan bir selfie atalım burada.
Keldani çöreği, yöresel şerbetler, Keldani kahvesi diyor hemen kilisenin yanında. Böyle Maria'nın yeri var.
Şu Ermeni Kilisesi'nde şu anda çöpler tuvalet.
Meşhur keldani çöreği ve keldani şerbetini tadacağız. Sıtkı Usta da kadayıf ve soğuk baklava ile meşhur. Evet, burada da tarih devam ediyor. Çok güzel bir kafe yapılmış. Ne güzel yer bulmuşsun Erdal Bey. Porsiyonu iki yüz on beş lira. Tatlılar geldi. Evet, meşhur kadayıf. Aa.
Belki görmem bir daha seni ömrüm boyunca. Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca?
Üzülüp ağlar mıydın öldü?
Elime ne geçerdi beni kabre koyunca? Ah, elime ne geçerdi beni kabre koyunca?
Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardı. Burası mıymış? Kahve olsam kırk yıl hatırım. Ha, burası da oturma yeriymiş. Sülüklü Han.
Çok kalabalık. Yer yok. Öbür kafe bundan iyi. Bir canlı müzik bile koyamamış değil mi? Yani.
Hoş geldiniz.
Canlı müzik yok mu?
Müziğe ara verdik.
Ha. Meşhur badem kahvelerimiz geldi.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seni altın yüzüm kırıldı, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarim de gelmemiş, ince de bellerim kırılsın, tel tel tellerine kurban olam dillerine vay. Dediler yarim de gelmemiş, ince de bellerim kırılsın, tel tel tellerine kurban olam dillerine Hangi bağlansa gülümse, gülümse, aldın aklım ettin beni
Deli sen aman, aldın aklım ettin beni, deli sen aman.
Kırk yıl kasa gelen kendi malımsan, malımsan.
İsterim ki bir gün evvel
gelesen ama. İsterim ki bir gün evvel gelesen ama.
Öldüm bittim eridim kül oldum ama. O senin aşkın elinden
bayıldım ama. Sesini aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım ama. Kadir Mevlam senden bir yar isterim. Kadir Mevlam senden bir yar isterim. Ölene dek o yar bana yar ola, yar ola. Ölene dek o yar bana yar ola, yar ola. Hele yar yar dilsiz yar, imansız yar, mürüvvetsiz yar. Hele yar yar dilsiz yar, imansız yar, mürüvvetsiz yar. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben umar gizler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Söyleyemem. Bana yerden geçiyor, Geçilir mi? Aman desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız olanı yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim köyünde eğlendim ben. Aman ben yandım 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 yandım.
Caz da dinlemedik demeyelim. <laughs> Ne yapacağım, ne edeceğim ben? Üzülme sen. Kaldım şehirlerde, sen bana kızma. Diyarbakır'ın yöresel kıyafetiymiş. Kaburga dolması geldi. Abone olur, yorum yazar. Tavsiye ederseniz seviniriz. Yani biz de uğraşıyoruz. Evet.